Şu çakma karı kocanın odasını bir karıştıralım bakalım.
Canım sen hayırdır? Ha? Canım dediysen raconu öyle diye.
Ablama bakıyordum ben ya. Ablamı arıyordum. Yok mu?
Yok, yok onu yemezler. Tekrardan soruyorum. Hayırdır?
Ya pardon. Hı? Pardon. Hayırdır falan ne oluyor Damla? Ben de artık bu evde yaşıyorum. Sen bunun farkında mısın?
Maalesef. Hayatımıza geri hortladığından beri varlığını fark etmemek imkansız. Kokuyor böyle efil efil.
Ne diyorsun ya? Ha? Ne kokuyor?
Ucuzluk kokuyor. Böyle buram buram çiğlik, banallik, paçozluk kokuyor. Şu mis gibi odayı da kokutmayalım ama değil mi Kezbaniçem? O yüzden seni şöyle alalım. Alalım alalım böyle dışarı dışarı.
Bana bak.
Ben sana bakıyorum da bakmasaydım ama keşke. Yani ikinizin abla kardeş olduğunu düşünmek. Aman nasıl insanlar ya bunlar?
Siz benim yokluğumda gelin görümce bayağı kaynaşmışsınız ha.
Ay yok gelin değil ya. Ay sana ne ya? Ben sana hesap mı vereceğim? Kaynaşırım kaynaşmam. Sen yavaştan kendi cephene kaynaş bakalım. Abimin mıntıkasından uzuyorsun. Bir daha da böyle sinsi sinsi odalara sızmıyorsun.
Bana bak. Damla Su. Senin karşında odanı temizleyen müştemilat kızı yok. Nedim Karaçay'ın karısı var. O yüzden sen istersen şu konuştuklarına bir dikkat et.
İstemem.
Sen kork benden. Sen artık kork benden. Ben de senin bir açığını bulurum. Hallem eder, kallem eder bulurum.
Ay bu kız böyle ciddi ciddi Civan'ın ablası yani. Ay bu Civan böyle sütçüden falan olmasa ya da ne bileyim cami avlusundan falan. Ay yok. Kardeş be bunlar. Ha, bildiğin fakir ama gururlu Civan'ın ablası yani. Ay bana ne ki ya? Küsüz biz bir kere.
E kendin söylüyorsun işte. Agah'cığım çok lüzumu varmış gibi. Dördü beraber kahve içmeye gitmişler. Biz onca saçma sapan şeyden sonra dördü aynı çatı altında nasıl olacak derken tamamen karısının dümen suyuna girmiş Nedim kahve içmek istedi diye kahve içmeye gidiyorlar.
Nedim dün geceyi telafi etmek için böyle bir şey yapmış olabilir Şeniz.
Ama her şey o kahveden sonra oldu Agah. Oğlumuz çekti gitti. Ya bu kadar kör olma artık lütfen. O kahve organizasyonunun altında da Ceren'in imzası var. Nedim suçsuz, Nedim yönlendiriliyor. Attığı hiçbir adım, verdiği hiçbir karar, hatta bugünkü avukat hamlesi de dahil kendi kararları değil. Ceren onu bebek kozuyla avuçlarının içine almış, istediği gibi oynatıyor. Konuştukça seni de kendimde düşürüyorum değil mi? Benimkisi duygusal hazımsızlık, boş ver. Hem belki böylesi daha iyi oldu. Yani dördü aynı çatı altında iyi bir fikir değildi.
Adam konuşuyor, konuşuyor. Sonra lafın arkasını getirmiyor. Ya takmış dördü birden niye kahve içmeye gittiler diye. Ya kötü bir şey mi yapmış çocuklar? Bunlar aynı evde yaşayan iki çift. Yani kızlar kardeş, kocalar kuzen.
Al yavrum.
Hayır, belli ki geçmişe sünger çekmeye çalışıyor çocuklar. Ne yapacaklar yani? Ne yapsınlar istiyor? Kanlı bıçaklı mı olsunlar istiyor bu adam.
O adamın ne istediğinin ne önemi var ki? Damadım istemiş isteyeceğini. Bitti o kadar.
Öbür damat da evden gitti ama Neriman Ana. Onu diyorum ben. Dilimin ucu, dilimin ucu deyip durdu. İyice sinirimi bozdu bu adam.
Ay vallahi darladın beni Seher.
O adamın dilinin ucunda kesin bir şey var. Bak sıkıntısı geldi, şurama oturdu.
İyi geceler Agah Bey.
Gel Nurten gel.
Bir şey olursa haber ver demiştiniz. Sizin gelin Cenk Bey'in yanına gitmiş.
Hangisi Nurten?
Hangisi olacak efendim? Karısı tabii Cemre.
Yani şey olarak sordum. Şimdi belki öbürü arabuluculuğa falan gittiyse ondan.
Bu saatte daha neler? <clears throat> Yani ben daha neler derken pardon.
Yok Nurten. Sen de haklısın tabii. Daha neler derler adama, neler derler diye.
Anlamadım Agah Bey.
Boş ver Nurten, boş ver. Sen bana şu gelini çağır.
Hangi gelini?
Evdeki gelini Nurten. Evdekini.
Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.